Mozaik Yayınlarından herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlerle beraber cümlede anlam 3. testimizi çözeceğiz. Peki bu testimizde içeriğimiz ne olacak? Cümlede anlam ilişkileri ikinci başlık olacak. Haydi hazırsanız başlıyoruz. Birinci soruda bakalım bize ne demiş? Şöyle bir inceleyelim beraberce. Bu görsellerin hangisinde eylem bir koşula bağlanmıştır diyor. Hadi bir bakalım hangisinde bağlanmış olabilir. Çevremizi koruyalım. Lütfen ormana giderken ateşinizi evde unutun diyor. Burada bir ricada bulunmuş, herhangi bir koşul kullanılmamış. O yüzden A şıkkını elemiş oluyorum. İkiye baktığımızda temiz bir dünya istiyorsan çöpleri çöp kutusuna at. Eğer temiz dünya istiyorsan bunu yap diyor bana. Eğer üslubu da varsa kesinlikle koşul sonuçtur aldım. 3'e bakalım, personel harici girmek yasaktır. Uyarıda bulunuyor, koşul yok. 4'e baktım, elektrik öldürür, dikkat et. Tekrar bir uyarı var, koşul yok. O yüzden cevabımız B şıkkı 2 olmalı. İkinci sorum ile devam ediyorum. Bakalım ne diyor bana ikinci soruda. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde neden sonuç ilişkisi vardır? 1. Tiyatrocular oyuna devam edebilmek için alkışın bitmesini bekledi. Burada edebilmek için diyor, etmek amacıyla anlamında görüyoruz. Amaç sonuç vardır. O yüzden 1 elendi. 2. Dışarıdan çok gürültü gelince pazar keyfi mahvoldu diyor. Şimdi neden pazar keyfi mahvoldu? Çünkü dışarıdan çok fazla ses geliyormuş. Burada bir neden sonuç var. O yüzden 2'yi aldım. 3. Kardan adam yapmak için bütün kış bu anı beklemişlerdi. Dikkat, hangi amaçla beklemişler? Kardan adam yapmak amacıyla. Yine bir amaç sonuç, bu da gitti. 4. Morali bozuk olduğundan derse girmek istemiyordu. Neden derse girmek istemiyordu? Morali bozuk olduğundan, tekrar neden sonuç. O yüzden cevabım 2 ve 4 olacak. Yani bakıyoruz şıklarımıza, C şıkkı olmalı. Üçüncü soru ile devam ediyorum. Bakalım bize ne diyecek 3'te. Numaralanmış cümlelerin hangisinde aynı varlığın farklı özellikleri kıyaslanmıştır? Bakalım. 1. Yazarın çok övülen kitabın dili kurgusunun önüne geçmiş. Burada kitabın hem içeriğini, üslubunu, dilini hem de kurgusunu kıyaslamış bize. Evet, o zaman aynı eser kıyaslanmış. Cevap A şıkkı 1 gibi görünüyor. Ama diğerlerine de bakalım. 2. Şimdiye kadar gördüğüm en dürüst insan da diğer insanlarla kıyaslamış. Gitti. Hikayede kişiler derinlemesine ele alınmazken romanda kişiler ayrıntılı ele alınır demiş. Roman ve hikaye kıyaslanmış, farklı eserler gitti. 4. Akıllı insanlar sorunları çözmek için doğru tespitlerde bulunurlar. Akıllı insanlar ve diğerleri arasında bir kıyaslama gerçekleştirmiş. Bu da gitti. Evet, cevabımız bu yüzden A şıkkı 1 olmalıdır diyoruz. Dördüncü sorum ile devam ediyorum.
Bakalım 4'te bize ne demiş? Bu metinde aşağıdakilerden hangisi yoktur diye soruyor. Bakalım hangisi yoktur? Bilgelik evine çıkılan boynuz biçimli dağın kayalık yamaçlarına tırmanan yolda çok nadir insan görülüyordu. O gün ise bu yolda farklı köylerden gelen 3 çocuk karşılaşmıştı. Şimdi burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Hemen o gün ise dediğine göre diğer günlerle bugünü kıyaslamış diyebilir miyiz? Evet diyebiliriz. O zaman karşılaştırma ifadesi var, hemen gitti. Üçünün de amacı aynıydı. En bilge adamın bilgesine ulaşmak. Köylerinin başında hep yaşlı kişiler vardı. Genç olmadan köylerinin başına başkalarının geçmesi gerekiyordu. Bu kişiler artık çok yaşlı olduğu için, bakın dikkat, neden bu gerekiyormuş? Çünkü bu kişiler artık çok yaşlı olduğu için. O zaman sebep sonuç da var. Onlar da bu nedenle bilge adamın bilgeliğini almaları için köylerindeki en zeki çocukları seçmişlerdi. Hangi amaçla yapmışlar bunu? Burada bize vermiş bakın. Onlar da bu nedenle bilge adamın bilgeliğini almaları için, almak amacıyla. O yüzden burada amaç sonuç da var. Bakalım koşul sonuç görebilecek miyiz? Olası rakipler karşısında her bir çocuğun diğerlerinden üstünlüğüyle göze çarpması gerekiyordu. Ayrıca her çocuk bilge adamı etkilemeli, onda hayret uyandırmalıydı. Hayır, herhangi bir koşul sonuç bulunmadı. Bu yüzden cevabımız C şıkkı olmalı. Gelelim bakalım 5. sorumuza. Aşağıdaki ikili dizelerin hangisinde birinci dize ikinci dizede gösterilen eylemin amacı durumundadır? Dikkat, bakın şunu söylüyor. Birinci dize ikinci dizede gösterilen eylemin amacı, yani amaç burada birinci dizede verilecek. Bakalım hangisi olabilir? Çok çekmişti şair yalnızlıktan. Yalnız doğmuş, yalnız büyümüş, yalnız ölecek. Bir kere zaten burada herhangi bir amaç sonuç yok, o yüzden gitti. B. Geldim sonsuz ırmakların aktığı yerden, bir yar uğruna vazgeçtim cennetten. Şimdi hangi amaçla vazgeçmiş? Bir yar amacıyla vazgeçmiş. Amaç kısmımız ikinci dizede, o yüzden gitti. C. Sevdiğim beni sonsuz deryalardan çıkardın da bir damlacık suda boğmak istersin demiş. Şimdi burada nedenini veriyor. Bunu yaptın ama bir damlacık suda da boğmak istersin. Burada da yok. D. Gölgesine sığınmak için vatan bayrağının, bakın mak için gördüm. Ne katranlar içip de gelmiş genç askerim demiş. Hangi amaçla? Çünkü gölgesine sığınmak amacıyla demiş. O zaman amaç kısmım ilk dizedeyken sonuç kısmım ikinci dizede. Bu nedenle de cevabım D şıkkı olmalıdır diyorum. Altıncı sorumuz ile devam ediyoruz. Numaralanmış cümlelerden hangileri anlamca birbirine en yakındır diyor. Hepsi aslında birbirleriyle hafiften ilintili olsa da bize en yakını sormuş. Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir. Yani hiçbir şey bilmemekten bahsediyor burada. Bizim için önemli kavram bu. Bilgiyi elde etmenin ve kullanmanın zor olduğu söylenemez. Burada ise bilginin kolaylığından bahsediyor.
3. Bilgiye ulaşmak ve onu kullanmak zordur. Burada ise tam tersi zorluğundan bahsediyor. Zaten bunlar olamaz. 4. Her şeyi bildiğini söyleyenler hiçbir şey bilmeyenlerdir. Yani her şeyi ben biliyorum diyenler aslında hiçbir şey bilmiyor. Aslında yine cehaletle burada bir örtüşme yapabiliriz. 5. Cahil insanlar her şeyi bildiklerini iddia ederler. Bakın aynı yere çıkıyor aslında. Cehalet ve cahillikten bahsediyor ve bu insanların her şeyi bilmelerini iddia ettiklerinden söz ediyor. Bu yüzden cevabım 4 ve 5 yani D şıkkı olmalıdır. Gelelim bakalım 7. sorumuza. 7. soru ve 8. soruları aşağıdaki cümlelere göre cevaplayınız demiş bize. Biz de buna göre yapacağız. Haydi o zaman bir bakalım. Numaralanmış cümlelerden hangileri anlamca birbirine en yakındır diye soruyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. İnsanlar kitaplardan bilgiye ulaşma yöntemini öğrenirse fikirlerini olgunlaştırır demiş. Yani insanların kitapları aslında daha iyi tanıması, daha iyi bir şekilde anlayabilmesi onların fikirlerini olgunlaştıracağını söylüyor. Bu cepte kaldı. Diğerine bakıyoruz. 2. Kitap okuyarak gidemeyeceğimiz yerleri görür, gezemeyeceğimiz yerleri gezeriz demiş. Yani aslında kitap bizi sonsuz bir gezintiye çıkarabilir diyor. 3. Tecrübelerle 20 yılda öğreneceklerimizi okuyarak bir yılda öğrenebiliriz. Yine aslında bakın burada gezeceğimiz yerleri de bu şekilde keşfedebiliriz'e biraz getirmiş. Ama bir bakalım tecrübeden bahsetmemiş. 4. Bir insan ne kadar çok kelime bilirse zekasının o ölçüde kullanmış olur. Aslında burada kelime ve zeka diğer cümlelerde geçmiyor. Bakalım 5'te geçecek mi? 5. Hiçbir gemi bizi bir kitap kadar uzaklara götüremez. Şimdi baktığımızda biz 2, 3 ve 5'te bir bağlantı görüyoruz gezmek ve kitap arasında. Ama 3'te diyor ki tecrübelerle 20 yılda öğreneceklerimizi okuyarak bir yılda. Bize diğerlerinde bir süre sınırı vermemişti. Ama 2 ve 5'e baktığımızda kitap okuyarak gidemeyeceğimiz yerleri görür, gezemeyeceğimiz yerleri gezeriz. 5 de yine aynı şekilde hiçbir gemi bizi bir kitap kadar uzaklara götüremez diyor. Dolayısıyla 2 ve 5 en yakındır. Cevabımız C şıkkı olmalı. 8. sorumuz ile devam ediyoruz. Numaralanmış cümlelerin hangilerinde eylemin gerçekleşmesi şarta bağlıdır diyor. Biz ne yapacaktık? 7. soruya göre yapacaktık bunu. 7. sorudaki cümlelere göre yapacaktık. O yüzden bir bakalım. Şarta bağlanması koşul sonuç soruyor aslında bize. Hangisinde var bakalım. Bir de diyor ki insanlar kitaplardan bilgiye ulaşma yöntemini öğrenirse fikirlerini olgunlaştırır. Eğer öğrenmezse olgunlaştırmaz diyor. Burada koşul sonuç var. O yüzden biri yazdım buraya. Hatta birinin olmadığı şıkları da elemiş bulundum. İki, kitap okuyarak gidemeyeceğimiz yerleri görür, gezemeyeceğimiz yerleri gezeriz diyor. Burada herhangi bir şey yok. 3. Tecrübelerle 20 yılda öğrenebileceklerimizi okuyarak bir yılda öğrenebiliriz. Burada sadece karşılaştırma yapmış. Burada da yok.
4'e bakıyorum. Bir insan ne kadar çok kelime bilirse zekasını o ölçüde kullanmış olur. Eğer bilmezse kullanamaz demek istiyor. Bu nedenle hemen yazdım, 4'ü de aldım. Cevabımız zaten çıkmış oldu. 1 ve 4 B şıkkı olmalıdır doğru cevabımız. 9. soruyla devam ediyoruz. Numaralanmış cümleler anlamca ikişerli gruplandırıldığında hangileri dışta kalır diyor. Bakalım hangileri dışta kalacak. Sabahları ne kahvaltı yaparım ne de kahve içerim. Yani kahvaltı da yapmam, kahve de içmem diyor. Sabahları kahvaltı yapmadan kahve içmem. Yani kahve içermiş ama önce ne yapması gerekiyormuş? Kahvaltı yapması gerekiyormuş. Sabahları kahvaltı da yaparım, kahve de içerim. Yani her ikisini de yapıyormuş. Burada ikisini de yapmıyor. İkisi de yok. Burada ise ikisi de var. İkisi de var diyelim. Sabahları kahvaltı yapmadığım gibi kahve de içmem diyor. O zaman baktığımızda kahvaltı da yapmıyor, kahve de içmiyor. Ben 4 ile 1'i eşleştirebilir miyim? Evet, eşleştirebilirim. Bunları eşleştirdim. Sabahları kahvaltı yapıp kahve içtiğim zamanlar olur. Bir aralıktan bahsediyor, bir dursun. Sabahları kahvaltı yapmam ama kahve içerim. Şimdi burada kahvaltı yapmadan kahve içtiğini söylüyor. Duracak. Sabahları bazen kahvaltı yapar ardından kahve içerim. Evet, burada şunu bize söylemişti. Bakın ne diyor? Sabahları kahvaltı yapıp kahve içtiğim zamanlar olur demişti. Burada da sabahları bazen kahvaltı yapar ardından kahve içerim. O zaman ben bu ikisini de eşleştirebilirim. Daha sonra bir gruplandırma daha yapacağız. Sabahları hem kahvaltı yapar hem de kahve içerim. O zaman ben bunu ikisini de yaptığı için kaç numarayla? 3 numarayla eşleştirebilirim. Evet, o zaman dışarıda kalanlara bakıyoruz. 2 ve 6 numara dışarıda kaldı. Bana dışarıda kalanları sorduğu için cevabımız A şıkkı 2 ve 6 olmalı ve bu testimizin de sonuna böylelikle gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.